Sevgili seyirciler, İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in on dokuz Eylül'de bir cenaze töreni olacak. Cenazesi de ziyarete açıldı. Onların böyle bir e, geleneği var. Efendim, tabutun içerisinde e, cenazeyi bekletiyorlar ve taziye sunuluyor. Yalnız bunun için otuz beş saati bulan beklemeler olacağı ifade edildi İngiltere'de. Bu da ayrı bir ayrıntıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılıp katılmayacağı çok merak ediliyordu. Ancak gerçekten programı çok yoğun. Özbekistan'dan Birleşmiş Milletler toplantısına gidecek ve yoğun bir program var. O yüzden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu katılacak cenaze törenine. Şimdi bu konuyla ilgili ayrıntıları beraber izleyelim.
İngiltere kraliçenin yasını tutuyor. İkinci Elizabeth'in naaşı ziyaretçilere açıldı. Kraliçenin cenazesi parlamento binası olarak kullanılan Westminster Sarayı'na getirildi. Dört gün burada kalacak. Sevenleri bu süre boyunca kraliçenin naaşını ziyaret edebilecek. İkinci Elizabeth'in merasimine caddeleri dolduran kalabalık damga vurdu. Onu son kez görmek isteyen on binlerce kişi saraya akın etti. sekiz kilometrelik kuyruk oluşturdu. İkinci Elizabeth'in cenaze merasimi devam ederken İngiliz askerlerinde yorgunluk baş göstermeye başladı. Edinburgh'da bir asker fenalaştı. Baygınlık geçiren askerin düşmesini arkadaşları engelledi. Westminster Hall'de de benzer görüntüler yaşandı. Kraliçenin naaşının başında bekleyen asker fenalık geçirdi. Tören sırasında yere yığıldı. Kraliçe son yolculuğuna pazartesi günü uğurlanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun programı nedeniyle cenaze törenine katılamayacak. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy temsil edecek. Öte yandan İngiltere çiçek stoğunun tükenmesi nedeniyle Türkiye'den çiçek sipariş etmişti. Hazırlanan çiçekler Kraliçe Elizabeth'in cenaze töreni için uçaklara yerleştirildi. Tam on üç ton çiçek yola çıktı.